Roma'nın düşmanları bu sesi kaçınılmaz yenilgileriyle ilişkilendirmeye başlamışlardı. Örneğin Yahudiler, Judea'da kendi toplumlarında caligae kullanımını sınırlamaya başladılar. Yahudi isyancılar bu sesi Roma ordusunun ilerlemesi olarak yorumlayarak Roma şehre ulaşmadan önce bile panik yapıyorlardı. Romalılar Caligatae olarak adlandırıldılar, yani Caligae giyenler. Bu lakap o kadar yayıldı ki Roma askerleri sadece savaş becerileriyle değil, ayrıca varlıklarını işaret eden sesleriyle de tanınır oldular. Gerçek bir güç simgesi. Caligae, Akdeniz'in sıcak ve kuru bölgeleri için mükemmel olsa da Kuzey Avrupa çok farklı zorluklar sunuyordu. Orada düşük sıcaklıklar, sürekli nem ve yağmur, Caligae'lerin etkili bir şekilde işlevini yerine getirmesini imkansız kılıyordu. Soğuk iklimlere giren Roma askerlerinin ayaklarını daha fazla korumaya ihtiyaçları vardı ve Caligae'ler buna yeterli değildi. Britanya'nın kuzeyinde veya Germanya'nın ova bölgelerinde saatlerce yürüdüğünü hayal et. Soğuk ve nem vücuda kadar işliyor. Caligae güneşli güney için ideal olsa da soğuk karşısında yeterli koruma sağlamıyordu ve bu bölgelerde askerlerin ihtiyaç duyduğu su geçirmezliği sunmuyordu. Bu bölgelerde çamur ve karla ıslanmış ayaklar enfeksiyonlara neden olabilir ve sürekli soğuk maruziyeti ciddi sağlık sorunlarına yol açabilirdi. Bu bir uyum sağlama gereksinimi doğuran bir durumdu. Bu nedenle ikinci yüzyıldan itibaren Romalılar Caligae'leri bu zorlu iklimler için daha uygun başka bir tür ayakkabıyla değiştirmeye başladılar.